Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yılmaz abi bulmuşken bir şarkı iyi gider değil mi? Gider tabii. Hadi Yılmaz abi.
Alacak mı, verecek mi kardeş bilmedim. Gelip gitti hesabımı görmedim. Alacak mı, verecek mi kardeş bilmedim. Gelip gitti hesabımı görmedim. Ben Allah'tan umudumu kesmedim. Umutlarım kaldı kardeş yarına ay. Güneş doğar bir gün kara baktıma. Zoruna mı gitti kardeş, zoruna ay. Bilemez ki insan çıkar yarına ay. Sen yine de sarıl umutlarına ay. Derdim çoktur kardeş benim az değil. Derdim az değil. İyi kötü acı sözümü söyledim. Allah var yukarıda sana küsmedim. Ben Mevlam'dan umudumu kesmedim. Umutlarım kaldı kardeş yarına ay. Güneş doğar bir gün kara baktıma. Zoruna mı gitti kardeş, zoruna ay. Bilemez ki insan çıkar yarına ay. Sen yine de sarıl umutlarına ay. Derdim çoktur kardeş benim az değil. Derdim az değil.
Evet.